Yani tabii şu andaki bu oyun hayal kırıklığı. Ona da kendine de söyledim. Çok da kızdım. Çünkü e, bir maç önceydi. Bu son buradaki oynanan maç değil. Bir maçta daha koydum. Konya'da, şeyde, Kayseri'de koydum. Geçen bir maçta daha koydum. Olumsuzdu. Olumsuzdu. Ben oyunculara net olarak söylüyorum. Bunlar kötü oyuncu olduğu için değil, eksikleri olduğu için söylüyorum. Hep söylüyorum. Eksikleri düzelteceğiz hep beraber. Ben, seyirci, kim olursa olsun hep düzelteceğiz. Onlar buraya onun için aldık yani. Ee, ama bu geçen hafta sahaya girdiği zaman coşkulu, etkili, güvenli oynadı. O zaman da dedik ki bu şansı aldın, al devam et dedik ona. Ama bu maçta hiç sahada görünmediği zaman görünebilmesi için mesela yapıyor şu hareketleri, top atmalı ama top istemedi ki o. Sen kendi kolun değil, vücudun gidecek bir yere. Koluna gerek yok. Onları yaptığı zaman e, e, top tekniği var, topu iyi kullanabiliyor, şut atabiliyor. Ben bunları görmek durumundayım sahada. O yüzden uyarılarım oldu.